Abi bu Hamdi'nin içine öyle bir kurt düşürdün ki onu böyle didik didik kemiriyor biliyor musun? Son bir iş verdi bu Korkut'a. Onu da beceremedi. Eline yüzüne bulaştırdı. E Hamdi de iyice akıllanmaya başladı tabii.
İyi, güzel. Oğlum o Korkut'ta bir numara olduğu belliydi zaten. Herifi vurdu indirdi çakal. Ama üzerine kan bulaştı bir kere, buradan kolay kurtuluşu yok.
Allah'ım inşallah bu son olur da kurtuluruz komple şundan.
Kurtuluruz, sen rahat ol.
Abi Hamdi geldi yine.
Gelsin bakalım. Gelsin, bu sefer şarjör dolu gelsin.
Abi öyle değil. Konuşmak için gelmiş.
Ha? Sen ne geldin gene Hamdi? Bu sefer mevzu ne? Niye sen zırt pırt geliyorsun benim mekanıma?
Düşmanlığa gelmedim, konuşmaya geldim. Aha da bunu bırakıyorum önüne. Korkmana gerek yok. Bana Korkut meselesini anlat. Ne biliyorsan.
Çıkın siz. Ne öğrenmek istiyorsun?
Bu gelen terörist. Bu senin oyunun muydu? Doğru söyle. Bak beni uğraştırma.
Bak bana ikidir iftiracı muamelesi yapıyorsun. Sıkarım ha senin kafana.
Yalan dolan yok yani ha.
Yok. Ben sana ne zaman yalan söyledim Hamdi abi? Öyle sen gittin ben malına mülküne çöktüm doğru. Seni silmeye çalıştım. Dayadım silahı kafana, seni öldürmeye çalıştım doğru. Ama yalan söylemedim.
Eksik olma. Aklıma bir fitne girdi. Bana kanıt göster. Yoksa eninde sonunda gelir o fitnenin başını keserim. Yani senin kelleni.
Vallahi ben bu Korkut'u gördüm. Bundan bir koku aldım ben. Doğru, şu son işte sizi arada kaynatacaktım, olmadı. Herif gene sıyırdı. Hep sıyırıyor. Her zaman bir yolunu buluyor. Ama bu sefer devlet dahil oldu işe Hamdi. O iş nasıl oldu? Örgüt şüphelendi heriften. Örgüt aldı bunu. Benimle bir alakası yok.
Ama elinde de kanıt yok. Boş boş konuşuyorsun yine.
Ama senin kafandaki sorular da bir türlü gitmiyor.
Nasıl güveneceksin sen bu herife artık? Bir iş versen gözün arkada kalır. Birlikte yürüyelim desen ayakların geri geri gider. Bak bu iş sonunda döner dolaşır sana patlar ha. Masa şimdi araştırıyor kim bu Korkut. İhanetten kırarlarsa bunun kalemini sen de arada kaynarsın söyleyeyim. Aramıza bu köstebeği sen sokmuş olacaksın sonuçta. Sen daha iyi muamelesi görürsün.
Rahat ol. Öyle bir durumda ben kendi kafama sıkarım zaten.
Yazık ya. Bu gider yakında önce Korkut'un kafasına sıkar. Sonra da kendi kafasına.